Bakar mısınız yaprağın güzelliğine? Manisa yaprağı pazardan aldım. Güzelbahçe pazarından. Yaprağım hazır. İstanbul usulü yaprak sarması. İç malzemem de bu şekilde bol fıstıklı ve kuş üzümlü, yeşillikli. Bir de kokusu mis gibi yeni bahar, tarçın. Mis gibi şu lezzetli içeri bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi sarma işlemi başlıyor. Lütfen Servin'in mutfağını desteklemek için abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için lütfen zil tuşuna basınız. Arkadaşlar hepsini birden bu şekilde yapraklar açarsanız, içerisine de bu şekilde koyarsanız sarmanız çok kısa sürede tamamlanıyor. Sizlere bu tekniği öğretiyorum. Lütfen deneyin. Çok çabucak oluyor. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Öncelikle arkadaşlar yaprağımızın mat şekli, mat tarafı içe gelecek. Parlak kısmı yaprağımızın dışa gelecek. Bir tatlı kaşığı malzemeden koyduktan sonra şöyle önce burasını kapatıyoruz. Bakın. Daha sonra kenarlarını kapıyoruz. Ben biraz yavaş yapıyorum ki görmeniz için. İlk defa saracaklar için bu tarifim. Bakın şu parmak uçlarıyla bu şekilde kapatıyoruz. Daha sonra şöyle hafif bir sıkarsanız eğer, bakın bu sarmanız hiç açılmaz. Yaprak sarmalarım soğudu. Eğer yaprak sarmalarımı beğendiyseniz ve hala abone değilseniz lütfen Servin'in Mutfağı'na abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için lütfen zil tuşuna basınız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın. Taze asma yaprağından hazırlamış olduğum İstanbul sarması bitti. İçi fıstıklı ve kuş üzümlü, zeytinyağlı, baharat dengesi tam. Sizlere bu güzel tarifimi öneriyorum. Bakın zar gibi taze yaprağım incecik, o kadar güzel oldu ki.